Normal işlemde olduğu gibi rasyonel sayılarda işlem önceliği vardı biliyorsunuz. Normal işlemde işlem önceliği var. Burada da işlem önceliği var. Bu en önemli bölümden bir tanesi. Ö S Y M işlem önceliği ilgili bir, bir araya getirilmiş sorular sorabilir. Hazırsanız yedi tane sorumuz var. Başlayalım. Evet, normalde bu işlem önceliği anlatmıştık daha önce biliyorsunuz dedik zaten. Burada rasyonel sayıda işlem önceliği. Fark eden bir şey yok. Önce parantezini yapıyoruz. Fark etmiyor. Varsa yine üslü ifade yapıyoruz. Kolay kolay olmuyor. Çarpma veya bölme. Bu da zaten dediğim gibi bir arada verilmiyor kolay kolay. Sonra toplama, çıkarma verilirse de soldan başlıyoruz. Çok takılmıyoruz ona. Orada bir sorumuz var. dört bölü yedi. Bu benim klasik sorularımdır ders anlatırken. iki bölü yedi bölü yazamadım. Bölü bir artı bir bölü yedi diye bir sorumuz var. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Önce bu bölüm top parantezini yapacağız. Mesela bu dört bölü iki bölü çıkıyor diyor, onu çıkarmayacağız. Orada çünkü parantez, şu parantez olsaydı mesela o zaman önce o çıkarma işlemi yapardık. O parantez olmadığı için önce şu işlemi yapmamız lazım. Dikkatli olun. O işlemi yapmışız. sekiz bölü yedi çıkmış o işlem. Şu işlemin sonucu. Yani dört bölü yedi duruyor. Bakın burada görünmüyor değil mi ama? Değil mi? Orada nasıl görünüyor? Ben yok muyum orada? Sağda ben yok muyum? Uzakta mıyım şu an? Öyle mi? Yakınlaşmadık mı biz? Niye yakınlaşmadık? İyi tamam. Neyse. Yakında bu konuşmayı yaptıktan sonra şöyle alayım. <laughs> Soruyu şöyle alayım. dört bölü duruyor. Evet. Eksi iki bölü yedi duruyor. Bölü burası da sekiz bölü yedi yapıyor. Sonra karşına bir bölme işlemi çıktı. Bir de toplam var ama çıkarma var ama önce bölmeyi yapmak lazım. dört bölü yedi yine dursun. Ona karışmadık. Eksi iki bölü yedi duruyor. Çarpı yedi bölü sekiz olmuş oluyor. Şöyle ters çevirdim. Burada bir sadeleşme var. Çarpma varsa sadeleşme vardır demiştik. Burası o zaman ne oldu ya? dört bölü yedi duruyor. Eksi bakın sekize dörde böldüm. ikiye, ikiye böldüm dört. ikiye böldüm bir oldu. Eksi bir bölü dört gelmiş oldu. Sonra burayı da ne yapacağız? Sadeleştirme işlemini yapıp bitireceğiz. Bakın burayı dört ile çarpacağız. Burayı yedi ile çarpmamız lazım. on altı eksi yedi bölü yirmi sekizden cevabımız dokuz bölü yirmi sekiz gelmiş oluyor. Yani rasyonel sayıda işlem önceliğine çok dikkat etmeniz lazım. O çok hataya müsait bir yer, bilginiz olsun. Birinci soruyla başlayalım artık. Bakın şurada bir çarpma işlemi var. Önce onu yapalım. Yani iki eksi üst tarafta çarpmada da bir sadeleşme görünmüyor. Normal çarpma yapacağız. bir bölü iki, üç, altı yapar. Bakın burada altı kere iki on iki yapar. on iki eksi bir bölü altıdan cevabımız ne gelir yani? on bir bölü altı gelmiş olur. Cevap beş çıkmış. Birinci soru beş çıkmış. İkinci soruda size bir çarpma işlemi, o çarpmayı bir yapalım. dört dursun, dörde karışmıyorum. Artı beş kere bir beş bölü kaç olmuş oldu? iki gelmiş oldu. ikiyi şöyle dağıttığımı düşünün. iki dört sekiz artı beş bölü iki gelmiş oldu. Cevap da kaç oldu yani? on üç bölü iki gelmiş oldu. Cevabımız nerede var? Ta evet Edirne'de var. Trakya bölgesinde yani. Düşün artık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Devam. Önce parantezini yapmamız lazım. Şuraya iki ile çarpmak mantıklı. Burayı bir ile çarparız. Ne oldu? iki eksi üç bölü dört oldu. Şöyle kapattık parantezi. Bölü bir bölü kaç geldi? iki gelmiş oldu. Burası eksi bir bölü dört çarpı bunu ters çevirelim. iki bölü bir oldu. Burada bir sadeleşme işlemimiz var. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki gelmiş oldu. Çarptığım zaman eksi bir bölü iki gelmiş oldu. Cevabımız nerede var yani? D şıkkında var diyoruz. Biraz dikkat etmek lazım. Orada eksi var çünkü hata yapmayalım. Şurada bir çarpma var ama önce çarpma varsa ne vardır? Sadeleşmeye dikkat etmek lazım diye defaten söyledim. Burada da söyleyeyim. Sadeleşme varsa yapalım burada isterseniz. Bakın şu iki ile şu iki ne yapar? Birbirini götürür. Orada beş bölü üç duruyor. Karışmadım. Eksi bir bölü kaç geliyor? üç geliyor. Bakın burada bir insanlık yapmışız. Payda eşit. Yani payda eşitlemeye gerek kalmadı. Payda eşit olsun. beş eksi bir bölü üçten cevabımız kaç geldi yani? dört bölü üç gelmiş. Cevap beş gelmiş oldu. Beşinci soruda şimdi bir çıkarma ve bölme işlemi var. Bakın şurada bir çıkarma görüyorum ben. iki eksi beş bölü yedi yapar orası. Şöyle yapayım. Bölü kaç? iki. O zaman şu içerisi ne yapar? Eksi üç. Eksi üç bölü yedi yapıyor. Birinci olduğu gibi yazdım. Şunu ters çevireceğim. Çarpı. Bunun paydasında bir var. bir bölü iki olmuş oldu. Şöyle. Görebildiniz mi? Eksi üç bölü yedi çarpı bir bölü iki oldu. Bunda normal çarpmasını yapalım. Çünkü sadeleşme olmuyor. Sadeleşme işlemimiz yok. Ama yukarısı eksi üç oldu. Aşağısı on dört gelmiş oldu. Eksi üç bölü on dört. Yani cevap D şıkkı gelmiş oldu. Altıncı sorudayız. Yine parantez işlem, içindeki işlemleri yapalım ama şıklar biraz şey. Göz korkutuyor yani, yapacak bir şey yok. Şimdi bununla bunu çarptık on. Bakın burası bir eksi on bölü paydamız beş geldi. Şöyle kapattık. Çarpı. Bununla bunu çarptık on iki. bir, dört, on üç. bir artı on iki. Hatta on iki yazalım. Bölü kaç? dört geldi. Burası eksi dokuz bölü beş oldu. Çarpı orası da on üç. Bölü kaç geldi? dört geldi. Bir sadeleşme var mı diye bakıyoruz. Hayallerimiz yıkılıyor. Hayallerimiz yok. Hiçbir sadeleşme yok. O zaman ya Allah deyip çarpma işlemini yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. on üç çarpı dokuz. Bu her gün çarptığımız bir sayı olmadığı zaman hemen hiç riske girmeden çarpma yapıyoruz. yirmi yedi elde var. iki, dokuz, on bir, yüz on yedi. Üst taraf eksi yüz on yedi yaptı. Alt tarafta dört kere beşten yirmi gelmiş oldu. Cevabımız ne geldi yani? Eksi yüz on yedi bölü yirmi gelmiş oldu. Şimdi bunu yeni nesle nasıl uyarlarlar? İşlem beraberce rasyonel sayı, rasyonel sayı. Çünkü böyle bir soru hatta bir de onda sayı çıkabilir. İki soruluk bir yer anlatıyor olabiliriz şu anda. Demiş dikdörtgen şeklinde bir kimlik kartı ve sağ üst köşesinde yapıştıracak kare şeklinde fotoğraf gösterilmişti. Görüyoruz. Tamam.
Fotoğrafın da boyutları var bu arada. Fotoğraf kimlik kartı üzerindeki kısma taşmadan yapıştan sonra kimlik kartı üzerinde fotoğraf dışında kalan kısmın alanı ne kadardır diye soru sormuş. Fotoğraf kareydi değil mi? Evet, kare fotoğrafımız. Şimdi toplam alandan, şimdi toplam alanımız nasıl bulunacak bizim? Bu dikdörtgen olduğu için sekiz çarpı on beşten fotoğrafın alanını, yani şu alanı çıkarmamız gerekiyor. Bunda bir kenar yedi bölü iki olduğu için bir de kareymiş bu. Bunu yedi bölü iki çarpı evet yedi bölü iki yapmamız lazım. Toplam alandan oraya çıkaracağız. Biraz işlem sonra güzel değil, katılıyorum. Kaç burası? yüz yirmi. Evet. Eksi kırk dokuz bölü kaç? dört. Bunu da bunu çarptık. Kaç? dört yüz seksen oldu. dört yüz seksen eksi kaç? kırk dokuz bölü dört oldu. Biz her gün akşam yatmadan önce dört yüz seksenden kırk dokuz çıkarmıyoruz arkadaşlar. Doğru mu? Ne yapacağız? Bunu alt alta böyle insan gibi dört yüz seksen komşuya falan giderek bak bak bak. Bak Yılmaz bak bak. Bak çıkmaz bak bak alıp geliyorsun bir kalıyor. birden dört üç kalıyor. Burası da ne kaldı? dört kaldı. Ne oldu ya? Eşittir diyorum. dört yüz otuz bir bölü dört. Kesin E'dedir. Bak, kesin E'dedir yani. Değil mi? Nerede o zaman? Denizli'de mi? Tamam. E'de. D gerçi biraz yakınmış. Gördün mü? İnsanı görüyor musun? Devamı ne oldu yani? D gelmiş oldu. Evet. Bu adımda bitirmiş olduk. Şimdiki adımımız neydi? Denklem, hani rasyonel denklem çözümü aslında içler dışlar çarpımı yapmıştık ya. Şimdi içler dışları genişletiyoruz burada. Toplama çıkarmalı sorular çözeceğiz birazdan. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Önce ama sizin göreviniz pekiştirme testi. Onu çözüp ondan sonra o diğer bölüme geçiyorsunuz. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.